Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl auto chest'li kilitli dolap yapılır onu göstereceğim. Hemen hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Şimdi böyle diyelim bir auto chest şeyiniz var, locker'ınız. Bunların her birine bir tane atmanız. Yani siz evin her yerinde düşünebilirsiniz bunları, fakat bu serverda limit olduğu için ben sadece iki sandıktan gösterebiliyorum. Ee, şimdi bu sandığın out'undan, yani çıkışından aldık. Bu sandığın girişine koyduk. Bu iki sandığı birbirine bağlamış olduk. Şimdi bu sandığın çıkışından alıyoruz. Ve buradan e, endüstriyel bölücüye geliyoruz. Bu bölücü direkt e, yani bir boruyu üç boruya farklı yere e, bölebiliyor. Yani bunun çıkışından birini aldık, buraya girdik. Birinden aldık, şöyle hızlıca aldık, buraya girdik. Kablolara çok uğraşamıyorum, kusura bakmayın. Vakit kaybetmeden hızlı hızlı yapmak istiyorum. Ee, eğer diyelim siz sadece A K Full Gear, işte Thompson M P beş oynamak istemiyorsunuz. Sadece on x'teyseniz auto chest'inizin sadece bir tanesini yaptıktan sonra diğerlerini birbirine bağlamanız yeterli. Çünkü bunların her biri, e, aynı şeye denk geliyor. Yani bu ortadaki şeye denk geliyor, adaptöre. Bu orta en sondaki adaptöre geliyor. Siz bunu birbirine bağlarsanız hepsi birleşmiş olur. E, yani şunlara ihtiyacınız kalmaz. Fakat ben farklı farklı yapacağım için, e, böyle kullanmayacağım. Şimdi ilkine geliyoruz hızlıca, eşya filtrelerinden A K'ye giriyoruz. Mermiye giriyoruz. Kıyafetlerden hemen kıyafetlere giriyoruz. Şöyle ben hızlı hızlı hepsini gi-, gireyim. Ne kaldı? Ayakkabı almadıydım. Barikat koyalım. Şırınga koyalım. Sağlık çantası koyalım. Şimdi bunları yaptıktan sonra uygula yapıyoruz. Bunlar buraya kaydedilmiş oldu. Buradan her birine bir isim, şey sayı vermemiz gerekiyor. A K'den bir tane koyuyoruz. İşte burası stack sayısı değişebilir. üç x'te yapıyorsanız üç x'in stack sayısı üç yüz seksen dört ise ona göre bir şeyler yazabilirsiniz. Ben bir x'e yaptığımı düşünerek bir stack mermi olarak yazıyorum. Hepsinden birer tane yazıyorum. Çünkü birer tane olarak stackleniyor ve fazlasına da gerek yok açıkçası. Barikatta kaç stackleniyorsa artık bazı serverlerde üç stackleniyor, altı stackleniyor, dokuz stackleniyor. Ben üç farz ediyorum. Az bu, tekrar alabiliyorsunuz. Ee, şırıngayı da iki stack olduğunu düşünürsek dört yapıyoruz ve sağlık çantasında bir yapıyoruz. Ben bunu böyle uygula dediğim zaman şu anda her şey hazır. Ben bunu açtığımda şöyle içine baktığımız zaman, e, lootların gelmesi lazım. Böyle lootların geliyor. Fakat burada şırınga sayısı biraz fazla olduğu için bir boşluk kaldı. O yüzden şöyle şırınga sayısını altı yapalım mesela. Şırınga sayısını tam bilmiyorum. Hemen gör bakalım.
Şırınga sayısının direkt limiti yok. Yani o yüzden ben buraya <laughs> kaç yaparsam yapayım, bunun bir limiti olmadığı için üstte stacklenecek. Bir tane boş yer kalacak. Ee, bunu mesela iki yapsam bunun stack'i kaçmış? Ona bakalım hemen. İç içe mi stackleniyor yoksa full mü doluyor? Ona bakmak istiyorum. İç içe stackleniyor. Çok güzel. İşte böyle kendinizi ayarlayabilirsiniz. Mesela ben buradan geldim. Şöyle üstümü bırakayım ben şuraya, bir çok kısa bekleteceğim. Geldim. Değiştir yaptım. Üstümdekileri aldım. İşte mermimi doldururken buradan bekliyorum. İşte mesela atıyorum içinde dört tane şırınga olduğunu farz edin. Ee, işte slotlar dolu olduğu için. Siz buradan bunları aldığınız zaman da burası yeni, e, tekrar yenilenecek eğer lootunuz varsa. altı barikat bana yetmedi. Tekrar barikat aldım. yüz yirmi sekiz mermi yetmedi. Bir daha yüz yirmi sekiz mermi aldım. Burası tekrar aynı itemlerle doluyor. Ee, yani A K Full Gear'ın dizmesi bu şekildeydi. Sizin lootunuza bağlı olarak eğer on x'teyseniz kasa kasa basıp bunu ayarlayıp hiç vakit kaybetmeden işte Maze'e falan istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Şunu hemen böyle bir üstümü sandığa boşaltayım bunları alıp. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bir sonraki için bana boru lazım. Bir sonraki için çıkışından geldim. Buraya aldım. Bu da ortadakine hitap ediyor. Ee, buradan hemen içine yazıyoruz ki mesela bu da ne olsun? Ee, M P beş olsun. M P beş hazmat olsun mesela. Buraya şırınga yazalım. Mermi yazalım. Ee, sağlık çantası koymayacağım. Barikat koyacağım. Barikat yazalım. Ya da slotumuz var sonuçta. Sağlık çantası da koyalım. Şimdi bunların her birinden stacklenenlerden bir bir yazıyorum. Şırınga tekrar altı olsun. Bu tekrar üç olsun. Bu beş olsun. Bu da yüz yirmi sekiz olsun. Stackler böyle olduğunu düşünerek. Kendinizi hangi serverda oynuyorsunuz ona göre ayarlarsınız. Şimdi ben bunu açtığımda bu buradan şu alt tarafı M P beş hazmat olarak dizecek. Gördüğünüz gibi. Yani Autolocker bu kadardı. İsterseniz buraya kurt kafası set yapabilirsiniz. İsterseniz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunun basit bir yöntemini daha göstereceğim şimdi sizlere. Bunun diğer bir diğer hızlı yoluysa, e, Autolocker'ın şöyle mesela, e, hazır şeyler var. Eğer çıkmazsa burada, e, locker diye yazıp da çıkarabilirsiniz arama kısmında. Mesela Autolocker Kit, burada Locker Hazmat yazmışlar. Mesela Autolocker Kit'te ceketli olanı yapmışlar. Buradan kendinize göre T üç Autolocker buradan kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki biz hazmatı yapmadık. Hazmat'tan buradan, e, export'a basıyorsunuz, yani kopyalamaya. E, buradan buraya geldiğinizde burada yapıştır var. Eğer bu yapıştıra tıkladığınızda bir şey olmuyorsa Shift'e basmanız gerekiyor. Shift'e bastığınızda bunu buradan, e, yapıştır, kopyala yapıştır yapabiliyor haline geliyorsunuz.
E, Shift'e basılı tutuyorum ve yapıştıra basıyorum. Buradan otomatik ayarlıyor. Mesela bunun stack size'ını beğenmedim. Bunu yüz yirmi sekiz yapıyorum. İşte bu bende altı tane olsun. Bandaj olmasın, sağlık çantası olsun falan filan. Onları isterseniz kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradan buraya girdik ve bunu da açtık. Buradan biz ne girersek girelim. Ee, eğer evde sahipsek bu eşyalara otomatik olarak buraya dizmiş oluyor. Buradan aynı şekil diğer şeyleri de yapabilirsiniz. Yani buraya atabildik. Diyelim ki ben bu sandığa yapmak istiyorum bunun aynısından. Ee, bu sandığa diyorum ki bunların hepsini bir silelim. Bu sandığa sadece Dropbox'ımdan benim. Ne gitsin mesela? Gitsin. En başta komponentler çıkıyordu. Ben buradan bunu kopyalıyorum. Buraya shift'e basılı tutarak yapıştır diyorum. Sadece komponentleri çıkarıyor önüme. Buradan uygula dediğimde buradan bunun çıkışını alıp bunun girişine koyarsam, e, ben buraya herhangi bir komponent koyduğumda otomatik olarak o sandığa gitmiş olacak. Mesela şöyle göstereyim. Rastgele iki tane koydum. Yani ben burada örnek gösteriyorum. Siz bunu evinize göre ayarlarsınız. Ben e, kullanım amaçlarını gösteriyorum. Kendinize göre ayarlarsanız, başka bir şey merak ederseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.